Normal dediğimiz zaman aralığında doğan bebek, doğum sırasında veya sonrasında bir anomali geçirmeyen, kronik bir hastalığı olmayan veya düzeltilmiş yaşı 2-4 ay olan bebekler için konuşacağız. Bu dönemde refleksif olarak görülen bazı hareketler kas tonunun biraz daha artmasıyla yerini normal hareketlere bırakabilir. Haliyle baş boyun bölgesinin biraz daha güçlendiğini görürüz. Bebekler başlarını yerden 45 dereceye kadar kaldırabilir. Daha elleri kollarıyla destek alarak göğüslerini kaldırabilir. Başlarını bir miktar kısa bir süre <laughs> yukarıda tutabilirler. Refleks olarak görülen ellerini sıkma hareketleri biraz daha azalır. Ellerini daha rahat açabilirler. Yumruk yapma biraz azalmalıdır. Ve doğal olarak ellerini uzatıp bir oyuncağı alabilirler. Elleriyle bir şeyleri tutup keşfetmeye çalışırlar. Ellerini, hatta bazı bebekler bu dönemde ayaklarını ağızlarına götürebilir. Bu dönem için yapacağımız tavsiyelerimiz bir sonraki videoda olacak. Tummy time süresini biraz daha arttırabilirsiniz. Hatta bu dönemde göğsünün altına yastık koyarak biraz daha destekleyin. Ellerini daha çok kullanması için teşvik etmiş oluruz. Elleriyle destek alarak göğsünü kaldırmayı teşvik edersiniz ve başını daha güzel kaldırabilir. Ona oyuncaklar uzatın. Oyuncaklarını omuz seviyesinde ve her seferinde farklı yükseklikten farklı taraftan uzatmaya çalışın. Bu şekilde hem sağ sol kas dengesi sağlanır hem de bazı reflekslerin kaybolmasına yardımcı oluruz. Artık orta hat dediğimiz alanı keşfetmeye başlar. Ellerini, hatta ayaklarını ağzına götürmeye çalışır. Siz de bunu destekleyin. Bu gövde simetrisinin gelişmesi omuz ve kalça kaslarının gelişimi için çok önemlidir. Yan pozisyonda daha fazla zaman geçirmesini sağlayın. Bunu yaparken etrafından destekleyebilirsiniz. Dönüşleri teşvik etmeye çalışın. Bu hem kas tonusunu dengeler hem de dönüşleri başlatır. Siz de teşvik edin ama hiçbir hareketi zorlayarak yapmayın.